Gülen'e göre Müslümanlar dinlerini arızasız yaşadıkları ve dini değerlerin revaçta olduğu dönemlerde bilimde, sanatta, ekonomide, devlet yönetiminde dünyanın en güzel sistemlerini ortaya koydular. Ama İslami değerlerden uzaklaşıp cehaletin, ahlaksızlığın, hurafelerin esiri haline gelince bağı kopmuş tesbih taneleri gibi darmadağınık oldular, perişanlardan daha perişan hale geldiler. Birkaç asırdır süren bu durumu tersine çevirmek ancak yeni bir rönesansla İslami düşünceyi yeniden gerçekleştirmekle mümkündür. altı Ocak iki bin on altı günü Arnavutluk'tan kendisini ziyarete gelen bir ilahiyat profesörünün bu konudaki sorusuna verdiği cevapta Gülen şöyle dedi. Din eğitiminde ilahiyat talebelerine bütüncül bir bakış verilmesi çok önemlidir. İslami ilimleri Hicri ikinci, üçüncü ve dördüncü asırda, yani miladi sekizinci ve onuncu yüzyıl arası ele alan insanlar gibi Kur'an-ı Kerim'in çok iyi bilinmesi lazım. İmkan varsa ilahiyat birinci ve ikinci sınıfta okuyanları pozitif bilimlere yönlendirmek lazım. Bir ilahiyatçının bir astrofizikçiyi, bir antropoloğu anlaması lazım. Hicri beşinci asra kadar, yani miladi on birinci yüzyıla kadar böyle olmuş. Zehravi'nin aletleri sekiz asır kullanılmış. İbn Sina elli yedi yaşında vefat ediyor. Yazdığı tıbba dair kitap sekiz asır okunuyor. Harizmi'nin Cebir kitabı kaç asır okutuluyor? Nesillerin birbirlerini anlamasını sağlamak lazım. beşinci asırdan itibaren İslami ilimler, fen bilimleri ve tekke birbirinden ayrılmış. Bu üç gerçek bir hakikatin aynı yüzü. Bu üç hakikatin yeniden izdivaç eder gibi bir araya getirilmesi lazım. Fakat bir nesille olacak iş değil, birkaç nesil ister. Gülen'e yaptığım ziyaretlerde defalarca bu konuya temas ettiğini gözlemledim. Gülen'in sözlerinden tuttuğum bazı notlar şöyle. Hicri beşinci asrın ortalarına doğru İslami düşünce heyecanını kaybetti. beşinci asrın başına kadar tekvini, teşri emirler çok iyi derc edilmiş. Elefen tabirini kullanırlar. Didik didik etmişler. Müracaat ettikleri kaynakları pamuk gibi hallaç etmişler. Analizler yapmışlar. Sentezlere gitmişler. Ahkam vaaz etmişler. Yaşadıkları devirde boşluk bırakmamışlar. Batı'nın sekiz asır sonra muvaffak olduğu şeyleri ta Hicri dördüncü asırda, yani miladi onuncu asırda realize etmişler. İbn Sina'nın şifasına çok az şey ilave edebilirsiniz. Şifa ve tıbbın kanununu okuyun. Bugünkü modern tıptan farklı bir şey söylemiyor. sekiz asır Endülüs'te tıp dünyasında Zehravi'nin alet ve edevatını kullanmışlar. Razi, müfessir ama aynı zamanda bir tıp doktoru. Abbasi döneminde Benu Musa kardeşler bin sene evvel küre arzın çapını, şeklini birkaç metre farkla söylüyorlar. Uçma denemeleri yapmışlar.
El alem Endülüs'te, Bağdat'ta Müslüman alimlerin ortaya koyduğu şeyleri almış, Rönesans'ta değerlendirmiş. Ama bizde bunlar durmuş. O insanlar bir daha yetişmemiş. İstanbul'un fethiyle her şey durdu. Sanayi inkılabını, Rönesans'ı kaçırdık. Ne ilim aşkı, ne hakikat aşkı, ne araştırma aşkı kalmış. Pozitif bilimlerle İslami bilimler birbirinden ayrılmış. Bu ayrılık Müslümanların aleyhine olmuş. Büyük ölçüde medreselerde hem pozitif ilimlere hem kalp ve ruh hayatına karşı yobaz yetişmiş. Onlara yobaz denilmiş, bunlar da diğerlerine dinsiz demişler. Her biri kendi dünyalarının mahkumu olmuşlar. Düşünce kopukluklarına sebebiyet vermiş bu. Bugün öyle imrendirecek bir toplum yok. Bize hakiki Müslüman denilemez. İmrendirici halimiz yok. Gülen'in bahsettiği Benu Musa kardeşler dokuzuncu yüzyılda Bağdat'ta yaşamış üç Müslüman bilim adamı kardeştiler. İsimleri Muhammed, Ahmet ve Hasan'dı. Astronomi, geometri ve mekanik alanında önemli buluşlar yaptılar. Dünyanın çevresini yaklaşık otuz dokuz bin kilometre olarak buldular. İslam tarihi profesörü Martin Kramer, eğer onuncu yüzyılda Nobel Bilim Ödülleri olsaydı hepsini Müslüman bilim adamları alırdı. İslam'ın bilim akademileri bilim adamı yetiştirmede rakipsizdi. İslam dönemin süper gücüydü. Fakat bugün İslam dünyasının en iyi bilim adamları ve akademisyenleri eğitim için dışarı gidiyor ve çoğu geri dönmüyor diyor. İslam bilginlerinin Rönesans'a katkılarını anlatan çok yeni ve çarpıcı bir çalışma Alman tarihçi Profesör Hans Belting'in imzasını taşıyor. iki bin on birde Harvard Üniversitesi'nin yayınladığı kitap Floransa ve Bağdat, Rönesans Sanatı ve Müslüman Bilimi adını taşıyor. Rönesans sanatında bir devrime yol açan perspektif teorisini Bağdat'ta formüle eden kişi olan on birinci yüzyıl matematikçisi İbni Heysem ve Orta Çağ'ın Müslüman matematikçilerinin geliştirdiği sistemin Rönesans sanat ve estetiğine temel oluşturmasının hikayesidir bu kitap. Profesör Beltgin, Bağdat, Rönesans üzerinde derin etkileri olan Müslüman Arap bilimini sembolize eder diyor. El-Kindi gibi Müslüman astronom ve filozoflar, sayı sistemini bulan Müslüman matematikçiler İslam bilimini batıda otorite haline getirdiler. Karanlık oda fotoğraf tekniğinin mucidi İbni Heysem bu etkilerin en büyüklerinden birini yaptı. Çünkü onun teorisi Rönesans'ın resim teorisi oldu. Profesör Beltgin, geçmişte Doğu ile Batı arasında bilim alanında yaşanan etkileşimin daha sonra neden koptuğunu anlatırken Gülen'e benzer bir tespit yapıyor.
Endülüs, Müslümanların, Yahudilerin ve Hristiyanların barış içinde verimli bir şekilde bir arada yaşadıkları bir dönemin adıdır. Bugünkü dünyayı ayıran şey rigid ideolojik bariyerlerdir. Gülen, Yeni Ümit Dergisi'nin Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli sayısında yayınlanan İslam Düşüncesinin Ana Karakteristiği başlıklı yazısında şöyle diyor. İslam'ın başka milletlerden alınabilecek değerlere karşı sonuna kadar açık olduğu bir gerçektir. İslam, fizik, kimya, matematik, astronomi, hendese, tıp, ziraat, sanayi ve diğer teknolojileri bir zamanlar nereden olursa olsun alıp değerlendirdiği, geliştirip arkadan gelenlere emanet ettiği gibi bugün de kimden olursa olsun alınabilecek her şeyi alır. Aslında insanın yeryüzünde Allah'ın halifesi olması da Müslümanın derin bir hakikat aşkı, bir ilim tutkusu, bir araştırma sevdasıyla çalışmasını, öğrenmesini, her hususta maharet sahibi olmasını gerektirmektedir. İlim ve teknolojiler öteden beri milletler arasında taati edile geldiği gibi el değiştire değiştire bundan sonraki sahiplerinin emanetçiliğinde de sürüp gidecektir. Zaten bunların dini ve milleti de söz konusu değildir. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı yazıydı. Gülen belinden rahatsızdı ve günlerdir yatıyordu. Ancak Sızıntı dergisinin başyazısı onu bekliyordu. Öğrencileri dergiyi onun başyazısı olmadan çıkarmak istemiyorlardı. Gülen'in nazı geçen insanlardan biri doktoru Kudret Ünal'dı. Gülen'e, hocam yatarak da yazabilirsiniz dedi. Gülen'in yatağında yatarak yazdığı bu yazı insanı yükseltme başlığını taşıyordu ve Sızıntı dergisinin Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihli altıncı sayısında yayınlandı. Gülen bu yazısında şöyle diyor. Geçmişten bugüne tefekkür ve ilim hayatımıza hizmet edenler, say ve gayretlerinin semerelerini bizzat görmemelerine rağmen insanlık için çalışmış, didinmiş, ilim ve kültür adına yığın yığın miras bırakmışlardır. Eğer böyle olmasaydı bugün yeryüzünde ne ilimden ne de medeniyetten söz etmek mümkün olacaktı. Mükemmel ve faziletli insan da yine beşeri say ve cehdin semeresidir. Bütün tarih boyunca bir nesil diğer bir neslin terbiyesini derpiş etmiş ve bunu kendine vazife bilmiştir. Gülen'in evrensel insani değerler anlayışı onun bilim anlayışıyla paraleldir. Gülen evrensel insani değerlerin üç ayağı olduğunu belirtmektedir. Semavi dinlerden süzülüp gelen değerler, günümüze kadar bilimin ürettiği değerler ve bütün milletlerin kültürlerinden, geleneklerinden süzülüp gelen değerler. Gülen bu evrensel insani değerler anlayışı sebebiyle Doğu'da ve İslam dünyasında köklü bir geçmişi olan Batı karşıtlığının faydasızlığı ve zararları hakkında çok önemli çıkışlar yaptı. Şunları söyledi.
Batı'yı bugün Batı yapan onun eşya ve hadiseleri hallaç etmesi, varlığın altından vurup üstünden çıkması, kainatı yorumlaması, Allah'ın kudret ve iradesinden gelen şeriat-ı fıtriye diyeceğimiz fiziğin, kimyanın, astronominin kaynağı sayılacak kainat kitabını, bu besteyi bir senfonizma ile seslendirmesidir. Bu Müslümanların da bir vazifesidir. Bunu yapmalıydılar. Batı bilimsel düşünceyle Rönesans'a yürürken bizde fen bilimleri, müsbet bilimler kapı dışarı edilmiştir. Evet, askeri alanda çok büyük başarılar ve zaferler elde etmişizdir ama aynı başarıyı bilim alanında gerçekleştiremedik. yirmi birinci yüzyılda olmamıza rağmen bilim seviyemiz ve bilim düşüncemiz ortada. Bu sebeple şimdi asıl inkılap bu alanda yapılmalıdır. Mutlak manada kayıtsız şartsız bir batı düşmanlığı zannediyorum bizi çağın dışına iter ve zaman tarafından elenirsiniz. Kaldı ki onlar bizden alınacak şeyleri almada diri etmemişler. Azıcık bilim tarihi okuyanlar bilirler ki Batı'da Rönesans olmadan önce gerçek manada bir Rönesans Hicri beşinci asırda Asya'da gerçekleşmiş. Birunilerden Harizmilere, İbn Sina'lara kadar. Endülüs'te Asya'da seslerini hissettirecek şekilde gürül gürül bir ses haline gelmiş büyük bir medeniyetin soluğu olmuşlardır. Ve yine birçok bilim tarihçisinin ifadesine göre Batı'da gerçekleşen Rönesans'ın temelleri Asya'da atılmıştır. İnsaflı Batılı yazarlar bunu itiraf etmiştir. Batılıların alıp geliştirdiği şeyleri bence bizim bugün almamızda hiçbir beis yoktur. Bunlarla dünyada ilmi, teknoloji temsil eden bir genç nesil yetiştirebiliriz. Avrupa ile makul bir noktaya yürümemiz geleceğimiz adına güzel şeyler vaat edebilir. Biz Batı'nın bizim için avantaj sayılacak çok yanlarından mahrum kalmışızdır. İslami Bilim ve Avrupa Rönesansı'nın Oluşumu kitabının yazarı Kolombiya Üniversitesi İslami Bilimler Profesörü George Saliba, Kopernik'in Müslüman astronomlar Nasreddin Tusi, İbn Şatır ve El-Urdi'nin metinlerinden yararlandığına dair delillere kitabında yer veriyor. Bir Medeniyetler Tarihi kitabının yazarı Fransız tarihçi Fernand Braudel şöyle diyor. Hastalıkların tedavisinde kullanılan merhem, şurup, arıtılmış su gibi ilaç ve tekniklerin yarısı Batı'ya İslam dünyasından geçti. Kan dolaşımını Müslüman alim ve doktor İbn Nefis keşfetti. Müslüman tıbbı Avrupa'da uzun süre daha ötesi olmayan bir seviye olarak kabul edildi. Harizmi'nin on altıncı yüzyılda Latince çevrilen Cebir kitabı Batı'da temel başvuru kitabıydı.
Profesör Bernard Lewis ise Hata Neredeydi ve İslam'ın Krizi kitaplarında şunları anlatıyor. Yüzyıllar boyunca medeniyetin ve insanlığın gelişmesinde İslam ön saftaydı. İslam, kıtalar arası ve uluslararası bir medeniyet oluşturdu. Bu medeniyet bilimde ve sanatta insanlık tarihinin zirvesine ulaştı ve o çağlarda Avrupa hem bilimde hem de sanatta İslam medeniyetine bağımlıydı. Klasik İslami medreseler birer yükseköğretim ve araştırma merkezleriydi ve daha sonra kurulan Avrupa üniversitelerine model oldular. İslam dünyası bilim ve teknolojide zamanı ölçen aletler dahil dünyaya öncülük ediyordu. Eski Yunan, Roma ile bugünkü Avrupa arasında İslam dünyaya liderlik yapan medeniyetti. Bu dönemde İslam güçlü ve zengin bir bilimi, endüstriyi, ticareti ve edebiyatı temsil ediyordu. Doğu bu bilimlerin ve yeni endüstrilerin doğduğu yerdi. Ticaret ve üretimin dünyaya yayıldığı, düşünce ve ifade hürriyetine sahip bir dünyaydı. Büyük İslam medeniyeti Müslüman olmayanların da Müslümanlarla birlikte yaşadıkları bir çatıydı. Bütün dünyayı ileri götürdü ve zenginleştirdi. Ama daha sonra Rönesans ve teknoloji devrimiyle Avrupa öne geçti. on altıncı yüzyıla kadar bilimde öğrenci olan Batı öğretmen olmaya başladı. Bu tarihten itibaren öncülük rolünü kaybeden Doğu ise çıraktı artık. Rönesans ve teknoloji devrimi İslam dünyasını adeta pas geçti ve İslam medeniyeti üç yüz yıldır gerilemede. Bugün neredeyse İslam dünyasının tamamı yoksulluk ve baskı altında. Dünya Bankası'nın verilerine göre İslam ülkelerinde fert başına düşen milli gelir dünya ortalamasının yarısına tekabül ediyor. Eğer Müslümanlar bunu bize kim yaptı demekten kurtulup nerede hata yaptık sorusunu sormaya başlarlarsa, şikayet ve mağduriyet psikolojisinden kurtulurlarsa, kendi aralarındaki ayrılıkları bir kenara bırakıp enerjilerini, kaynaklarını ve kabiliyetlerini birleştirirlerse eski ihtişamlı İslam medeniyetini yeniden ihya edebilirler. Ama radikaller ajandalarında başarılı olursa dünyayı, özellikle de İslam dünyasını karanlık bir gelecek bekliyor. İslam, dünya ve ahiret dengesini esas alır. Kur'an, Allah'ın sana verdiği her şeyde ahiret yurdunu ara, onu izle ve sürekli o yolda yürü. Bu arada dünyadan da nasibini unutma demektedir. İslam, ferdin salih amel peşinde olmasını emrettiği gibi paranın, toprağın, zamanın rantab değerlendirmelerini onlardan en fazla verim alınacak şekilde kullanılmalarını da emreder.
Müslümanlar ne dünyayı kaybetmeli ne de ahireti kaybetmelidirler. Aşağıdan bakarken, el etek öperken eteğinizde zebercetler de olsa düşüncenizi kabul ettiremezsiniz. Hazreti Peygamber aleyhisselam sahabiler yıldız gibidirler diyor. Denizin dibindeki mercanlar diyebilirdi ama yüksekteki yıldızı işaret etmesi bir ufku gösteriyor. Çünkü aşağıdan bağırdığınız sürece Hazreti İsa bile olsanız sesinizi kimseye dinletmeniz mümkün değildir. Gökte uçanların yerde sürünenlerle arkadaşlık yaptığı nerede görülmüştür? Din, dünya ve ahiret dengesini kuracak şekilde yaşanabilir bir sistemdir ama Müslümanlar hayatı ihmal edince hayatın dizgini başkalarının eline geçer. Bu dengenin bozulması Müslüman düşünceyi felç etti. İslam'ın klasik eserlerinin okutulduğu medresenin en büyük hatası fen bilimlerini ve İslam'ın ruhi hayatını bağrından söküp atmasıdır. Medreselerde muhalif düşünceye temsil hakkı tanıyacak bilimsel ve idari yapılanma yoktu. Medrese sadece kapılarını pozitif bilimlere kapatmadı. Sanat ve estetiğe imkanlar sağlayan, onları besleyen tasavvufa da kapalı kaldı. iki bin on yılı Haziran ayında New York Times gazetesine verdiği röportajda Gülen buna şöyle işaret ediyor. Belli bir zaman sonra belirli dini ilimler dışında her şey medresenin dışına atıldı. Kur'an'ın ve kainat kitabının beraber okunması ve bu ikisinin fizik, astronomi, matematik bilimlerine öncülük etmesi, dayanak olması prensibi göz ardı edildi. Medreseler teknolojiye ve bilimsel düşünceye ayak uyduracak kabiliyetler yetiştiremedi. Medreseler gibi İslam'ın tasavvuf kolunu temsil eden tekkeler de asli fonksiyonlarından uzaklaştı. Böylece şekilciliğe saplanan medrese ve tekke birbirlerinden ayrıldı. Bu kalp kafa beraberliğinin bozulmasına sebebiyet verdi. Sonra inkılap ruhu öldü, araştırma cehdi yara aldı, hakikat aşkı unutuldu. Oysa İslam medeniyetinin mayasında hür düşünce ve estetik vardır. İslam imandır, ibadettir, ahlaktır, insani değerleri yükseltme sistemidir, düşüncedir, ilimdir ve sanattır. İbn Sina'nın dediği gibi bilim ve sanat iltifat görmediği bir ülkeyi terk eder. Gülen'e göre Müslümanlar Batı felsefesi ve kültürüyle karşılaştığı günden beri yenilmişliğin travmasını yaşıyorlar. Bazı Müslümanların da Batı bilimi karşısında başları döndü. Şimdi araştırma laboratuvarında çalışmaktan bitap düşmüş, peygamberane bir azimle evinin yolunu unutacak kadar bu alanda çalışacak Rabbanilere ihtiyaç var.
Gülen yirmi dört Aralık iki bin on beş günü aralarında üç kadının da bulunduğu on dört sosyal bilimciyle görüşmesinde şunları söyledi. Pozitif bilimcilerin ilahiyatçıları, ilahiyatçıların pozitif bilimcileri anladığı elit bir sınıf yetiştirmeliyiz. Gerekirse yirmi beş sene sabrederiz. Böyle işler ancak çeyrek asırda, yarım asırda olur. Birbirini anlayacak elit bir sınıf. Kimyacıların, biyologların, ilahiyatçıların, fizikçilerin beraber yazdığı bir Kur'an tefsiri. Bin sayfadan belki yüz cilt. Şu sözleri Gülen'in sekiz Ocak iki bin on altı tarihli konuşmasına not almışım. Benim hayalim ilahiyat birinci ve ikinci sınıfı okuduktan sonra bu öğrencileri pozitif ilimler alanına, tekvini emirler alanına yönlendirmek. Mesela tıbba yönlendirilsinler. Bunu hakiki manada realize etmek lazım. Çağımızın aydınları birbirlerini anlamalıdır. Gülen iki bin on altı yılı Ocak ayındaki bu konuşmalarının birinde meseleleri matematiksel olarak ele almak anlamına gelen riyazi düşünceyi üç yıldır ayrıntılı olarak yazmak istediğini ifade etti. otuz bir Mart iki bin on tarihinden itibaren öğrencileriyle beş yıl boyunca farklı coğrafyalarda, farklı yüzyıllarda yazılmış otuz ayrı Kur'an tefsirini mütalaa eden Gülen şöyle diyordu. otuz tefsiri birden mütalaa etme imkanı oldu. Onlara bu zamanın yorumlarının ilave edilmesi lazım. Ortak akılla fen bilimleri, tekke ve zaviyenin varidatı ile beraber İslami ilimleri bilenlerin bir araya gelerek yazacakları bir tefsir. Antropologlar konuşurken, astrofizikçi konuşurken tefsirci, hadisçi, fıkıhçı onu anlaması lazım. Bunlar bir araya gelerek bir tefsir ortaya koyacaklar. Mesela İslam Rönesansı'nın zirve yaptığı bir dönemde yetişen İmam Gazali kendi döneminde bunu yapmaya çalıştı. Gazali önce zahiri ilimlerde yüksek bir ufku yakalamıştır. Öyle ki kendi dönemi itibariyle ulaşılabilecek bütün kaynak eserlere ulaşmış, kütüphaneler dolusu kitabı hallaç etmiş ve neticede gelecek nesillere çok bereketli eserler bırakmıştır. Bu sebeple kendisine Hüccetül İslam yani İslam'ın delili unvanı verilmiştir. Yaşadığı dönem olan Hicri beşinci asır yani miladi on birinci yüzyıl bir açıdan İslam Rönesansı'nın zirveye ulaştığı bereketli bir çağdır. Gülen şöyle diyor: İmam Gazali ihyasıyla bütün İslami ilimleri yeniden diriltmeyi hedeflemiştir. Kendi dönemine göre bir ihya hareketine girmiştir. İhya-i Ulumuddin demiş. Yeniden bir diriliş ve ciddi bir kabul görmüş. Aradan bin sene geçmesine rağmen hala eserlerinden istifade ediliyor. Bu onun eskimediğini gösterir, ufkunu gösterir. En çok okunan alimlerden biri. Gazali ilimde bir devdir ve bizim Rönesansımızın yaşandığı dönemdir. İbn Sina tababet yanında mistikliği, sofiliği vardır.
Razi dönemindeki doktorlardan ileri olacak şekilde tıpta ehil, kelam ve şiirde de öyle. İbn Rüşd, Farabi, İbn Sina önemlidir. İlim ile dinin çakışmadığını göstermişler. Allah Kur'an'da dünyaya salih kulların varisi olacak. Tevrat ve Zebur'da da yazdık. Allah içinizden iman edip yararlı işler yapanlara kesin olarak vaat buyurur ki, daha önce müminleri dünyada hakim kıldığı gibi kendilerini de hakim kılacak, tam bir güvene erdirecektir diyor. Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen bu insanlar çağdaş bilimlere varis olmalıdır. Bu bilim ve fennin ahlak ve inançla evliliğidir. Bilim hem dinin daha iyi öğrenilmesini sağlar hem de zenginlik getirir. Müslümanlar ancak İslami bilgiyi ve modern bilgiyi harmanlayarak cehalet, fakirlik ve iftirakların üstesinden gelebilirler. Bu medeniyet binasının mimarisi peygamberler tarafından çizilmiştir. Bu binayı yükseltecek ise hakiki Müslümanlıktır.